YapYap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Tamer.
Ben de Melih.
Bugün gördüğünüz gibi balon ruleti oynayacağız arkadaşlar. Rus ruletini biliyorsunuzdur. Televizyonda, filmlerden falan görmüşlüğünüz mutlaka vardır. Bu da onun balonla oynananı. Balonu buraya şişirip takıyoruz.
Şurada e, şarjörün içerisinde bir tanesinde iğne var.
Evet, bir yerde iğne var. Buradan bu e, şeyi, horozunu mu diyorlar?
Sıkı ben, ben şu andan korktum ya.
Horozunu böyle çekeceğiz ve buradan sıkacağız. Kimde patlarsa arkadaşlar, burada görüyorsunuz bizim canımız ciğerimiz, vazgeçemediğimiz tat yosun var.
Yosun. <laughs>
Cezamız da yosun arkadaşlar. Bakalım kimde patlayacak, ben oldukça merak ediyorum.
Ay. Hayır. Şey de korkunç zaten. Balon patlatmak kendi kendine korkunç. Bir de yosun yemek iki cezalı bir.
İki, iki ceza.
Ya çifte ceza, duble cezalı.
Çevirebiliyor muyuz peki?
Arada sen demin bir kere bastın zaten. İlk basan bakalım pat.
Evet, şimdi ben bunu bir çevireyim şöyle. Şöyle bir çevirelim.
Çevir, çevir, ha, çevirebiliyoruz değil mi?
Çıkar oradan çıkar. Buradan da çıkar.
Evet, şuradan çıkaralım.
Şimdi abi taş kağıt makas mı yapalım? Ne yapsak?
<laughs> Ha, kim
Nereden baş?
Ben sıkarım.
başlarsa...
İkimiz taş kağıt makas yapalım.
Hadi.
Nereden şey yapıyorsak o, o taraftan baş.
Evet, bu oradan dönsün.
Ben kazandım, sen başla.
Kırdım. Ben ikinci
Buradan dönsün.
<laughs> Sen başla.
ben. <laughs> Böyle böyle.
Tamam.
Hayır sen, Tamer başlıyor, Tamer.
Hayır yine o baş, ben başlayacağım dedi ya.
Tamer mi başlıyor? Al.
Ben seçiyorum abi, ben kazandım.
O seçti.
Ya.
<laughs>
<laughs> Niye ilk ben ya? <laughs> Abim ben korkuyorum.
Sık.
Oh, <laughs> boş. <laughs> Oğlum şu kadar şeyden korkuyoruz ya.
Keke.
<laughs> Süper.
Of.
<laughs>
Yüzümüze doğru tutma. Yüzümüze doğru tutma.
üç.
Çevirebiliyor muyuz? Ya da çevirmeyelim.
Hayır. Bir kere başlarken çevrilir. Aaaa, patladı ya. <laughs>
İyi de niye niye gülüyoruz?
Dördüncü patladı.
Ben de patladı ya. <laughs>
Bir şey, sen bir tane Arda ye abi şu bunu.
Ben de bu arada şişireyim o zaman.
Bir tane daha şişirelim abi.
İçinden bir tane yiyoruz.
Evet, içinden bir tane yiyorsun. İstiyorsan bütün paketi yiyebilirsin, tamam. <laughs> Çok büyük ya.
Ne bileyim, çok çok olduğunu görmedim ya.
Evet, herhalde şu kadar yeterlidir.
Çok var içinde.
Bir enteresan şişti bu balon yalnız.
Bir şey olmaz, patlar her türlü, iğnesi var. Ya al bir tane, ha tamam, onu da ver ortaya.
Bir bütün mü?
Bir bütün, bir bütün. Ya al.
Ya!
Ay, <laughs> İğrenç.
Ben hiç böyle düşünmemiştim bu durumu. Balon çok garip şişti yalnız, bakar mısın? Evet, çıkarttık.
Ay.
Şimdi Tamer sen başla.
Yine ben ya.
Ben ben başlayayım bu sefer, ayıp.
Bir çevirelim. Dur, bir çevirelim şöyle.
Tamam.
Evet, buyurun.
Ya bu çok kötü ya.
Keke.
Aa! Aa!
<laughs>
Tamer'im şu an. Ha ben senden böyle dedim.
Böyle böyle.
Böyle bu sefer.
Tamam.
Burada bir karışıklık oldu. Ben burada bir kurban gidiyorum ama.
Bir şey yok, bir şey yok.
Çevirerek yapabiliyoruz.
Hayır ya. Çek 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 önce çek.
Hayır, bas artık. Çek, çek abi.
Ha pardon.
Çek önce çek.
Kur.
Sıkarım ulan. <laughs> Yosunu yedim, kendime güvenim geldi. <laughs> Bak, bakarak sıkı.
Aaaa! Böyle bir şans yok ya.
Ya, ya arkadaş.
Biz ben Tamer'e şaka yapmışız.
<laughs>
Siz bunu kurmadınız değil mi? Dur ben şu delik deliklerine bakacağım.
Yok abi yok, öyle bir şey yok. Sen şu son yosun ne?
<laughs>
Al bakalım şuradan bir tane daha sana yosun.
Çok iyiymiş ya.
Bu tuzlu galiba bu seferkiler.
Çok çok güzel yosun.
<laughs> Balon ruletinin de böylelikle sonuna geldik.
Bence çok eğlenceli ya. Bence daha sonra tekrar bunu oynarız.
Evet. <laughs> Bence de çok eğlenceli.
Ben bayağı hoşuma gitti.
Hala ağzımda büyüyor ya. <laughs>
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linkte Tamer ilk defa bir MOBA oyunu oynadı. Shards of War adlı videoyu, oyunu burada izleyebilirsiniz. Çok güzel bir oyunu da. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Sıkarım ha.